İsrail katil! İsrail katil! Katil! İsrail hesap! Katil! İsrail hesap verecek!
Gümüşhane
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Dinlesin A B D, dinlesin! Vur vur dinlesin A B D, dinlesin! Vur vur!
En büyük imtihanlarından birini veriyor.
İsrail şaşırma, sabrımızı taşırma! İsrail şaşırma, sabrımızı taşırma!
Girişimine insanlık dışı müdahale karşısında samimiyet testinden geçiyor.
Katil İsrail! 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 Katil
İsrail'in yıllardır devam eden katliamları dünyanın gözü önünde sürüp giderken zulümle beslenen ve bu anlayışın mağdurları her geçen gün ağırlaşan şartlara rağmen ayakta kalma mücadelesi veriyor. Gün geçmiyor ki Filistin topraklarından hüzün feryatları gökyüzünü inletmesin. Buralarda gökten yağmur, Filistin'de yağmur yerine bombalar yağıyor. Hem de fosforlusundan.
İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! Devam! Filistin'e selam!
Dönüştürülen bir koca şehir var. Adı Gazze. Dört yıldır süren bir ambargo. Korku ve endişeyle karşılayan, onlara hiç acımayan, taş üstüne taş koymayan, dirilerine yaşam hakkı vermeyen, ölülerine
İsrail katil! İsrail katil!
Filistin'in alçaksa saldırılarını gerçekleştirdiği saatlerde ülkemizde Hatay İskenderun'da benzeri bir alçaklık sergilenmiş, İsrail'in taşeronluğunu yapan şerefsiz kişilerce askeri askeri birliğimize roket atarlarla saldırı gerçekleştirilmiş ve altı erimiz şehit edilmiştir.
Şehitler canlar ölmez! Şehitler!
İlişkiler artık iyice gün yüzüne çıkmıştır. İsrail'in bir taşeron olduğu ve İsrail'in amellerine hizmet ettiğini saklamaları artık mümkün değildir. Buradan başta İslam ülkeleri olmak üzere Birleşmiş Milletler ve içlerinde en küçük vicdanı bulunan tüm ülkeleri İsrail'in yapmış olduğu bu terörist uygulamaya son verilmesi için acilen göreve davet ediyoruz. Biz üzerimize düşeni yapmakla mükellef değiliz. Bu yapılanların hesabı İsrail'den er ya da geç sorulacaktır. Akıttığı kanda bir gün gelip boğulacaktır.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Terörist İsrail'i, P K K'yı ve onların destekçilerini bozguna uğrat. Amin. Perişanlıklarını ve yok oluşlarını bize göster. Amin. Allah'ım, melekler, Allah'ın, meleklerin ve tüm Müslümanların laneti Siyonist Yahudilerin üzerine olsun. Amin. İsrailliler üzerine olsun. Amin. Rabbim Müslümanlara bilinç ver ve kavrayış ver. Amin. Allah için
İsrail katil, İsrail katil, İsrail katil, İsrail yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değil. Kahrolsun İsrail, kahrolsun İsrail, kahrolsun. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Filistin'e selam, direnişe devam. Filistin'e selam, direnişe devam. Filistin'e selam, direnişe devam.
İsrail'in yapmış olduğu insanlık dışı, tamamen insani yardım taşıyan bir konvoya bütün devletler hukukunu bir kenara bırakarak saldırmasını kabul etmemiz mümkün değil. Bence Türk milleti bu olay karşısında bir yek, yek, yek vücut olmalı ve tepkisini çok sert bir şekilde ortaya koymalı. Çünkü İsrail artık haddini aşan, gerçekten insana zulmeden bir sistemi temsil ediyor. Yani bunu hükümranlık anlayışı içerisinde değerlendirmek mümkün değil. Neticede orada silah yok, bir şey yok. Yardım yapmak istiyor. Neticede o başka türlü de belki engellenebilir ama bu şekilde bir e, taarruz içerisinde olup insanların öldürmesini e, şahsen hem şahsım hem de Türk milletini derinden yarala, yaraladığını özellikle belirtmek isterim.
Bundan bir süre önce İsrail Büyükelçisi Gabi Levi Gümüşhane'ye ziyaretlerinde biz sadece şunu sormuştuk. Sayın Gabi Levi, Gümüşhane'ye gelme amacınız neydi? Bunu hazmedemeyen İsrailler, Gümüşhane'nin bir kısım insanı tarafından bize Gümüşhane misafirperverine yakışmadığını söylemiştiler. Şimdi yapılan katliam, zulmü nasıl değerlendiriyor bunu merak ediyorum. Silahsız binlerce, yüzlerce insana pompalı tüfeklerle, roketlerle saldırıyorlar. İsrail'i kınıyorum ve onların destekçilerini de kınıyorum. Yerli işbirlikçileri de kınıyorum. Her zaman bunlara düne kadar P K K Kürt sorunu değil dedik, İsrail sorunu dedik ama hiç kimse inanmadı. İşte bugün ortaya çıktı ki şimdi ise yapılan bu teröristi kınıyorum. Kahrolsun İsrail diyorum ve destekçileri.
Tayyip uyuyor, Müslümanlar ağlıyor. Tayyip Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah.